Değerli arkadaşlarım merhaba. Nasılsınız? Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün de sizlerle yeniden bir aradayız. Arkadaşlar, güzel oyuncularımız olan Hazal Subaşı ve Erkan Meriç'in sizler için en son paylaşımlarını sunuyoruz. Buyurun izleyin arkadaşlar. Videomuzu beğenirseniz kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın, izlemede kalın arkadaşlar. Yeniden bir arada olacağız. Yorum ve fikirlerinizi yapmayı lütfen unutmayın. İyi seyirler.